Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Bugün Livik'te yine efsane bir maç attık. Yine Livik'te kan gövdeyi götürdü. Güzeldi. Her gün Nimo TV'de canlı yayındayız. Saat 8.30'da yayınlarımız açılıyor. Sen de katıl. Odalar kuruyoruz. UC ödüllü odalar oluyor. Sen de katıl ve kazanma şansını yakala bence. Hadi videoya geçelim.
Zombie Apocalypse.
Kar buldum.
Dikkat et.
Adamlara girdim ben. Baydım bir tane.
Bir tanesi daha var.
Ses geliyor mu?
Ayak izi geldi buna.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Şu M4'ü alayım.
Geliyorum Hasan abi.
Lan neredesin lan sen?
Arkaya adam indi arkaya.
Yayına giriyordum Hasan abi, o yüzden şey dedim, mücadeleye tekrar gir.
Haydi gidelim abi. Nerelerdesin sen? Görmüyoruz seni.
Evet.
Ben bir canımı toplayayım, rushlarım.
Nerede adam? Aa, gördüm birini.
Canı yok onun ha.
Aa, baygını çeksene. Baygın çeksene. Pardon. Vurdun mu adamı?
Biri daha var. O ağaçta. Öldü.
Aa, 100 lira alpas.
Eyvallah eyvallah Burak, hoş geldin.
M24 var burada oğlum. M24.
Ben alırım ya.
Dikey buldun mu Hasan?
Dikey var abi, bende dikey.
Burada da var, alayım mı?
Alabilirsin.
Burada bir tane daha var.
3x alayım ben şuradan. Biraz da mermi. Arkadaşlar duruma göre bakarız. Gelmek isteyenleri alırız. Alperen.
Efendim?
Emülatör müsün sen?
Evet.
Güzel. Lan burada katliam olmuş ya.
Adam bitti ya.
Arabayı sal sal, bırak arabayı, yürüyerek oynayalım ben.
Kimse gelmedi ya buraya Hasan. Az adam ya.
Hasan abi drop attı.
Olur mu abi ya? Her tarafta adam vardı.
Marked a location.
Drop attı Hasan abi ileri.
Tamam işte gidelim drop'a. 3 seviye set alalım.
I need a muzzle.
Ben drop'a yetiştim sayılır.
Ben de.
Red zone verdi yalnız drop'a.
Benim yeleğim iki kaskım bir Hasan.
Bende yelek 3 ama hasarlı, kaskım da 2.
Ben çünkü
Aha, adam var. Hadi bakalım şanslı mıyız?
bakayım ben sana.
Dibimde durursan red zone'a düşeriz.
Drop'ta ne var?
AVM 8x vardı. Araç, araç, arkadan araç.
Ya kırmızı alan salmıyor ki. Başım artıyor. Nerede?
Arkada araç vardı.
Araç izi gördüm.
Aa, sıkıyor bana. Oy. Çok iyi sıkıyor.
Önden sıktı Hasan abi. Anam yandan da geldi.
Aa, arka geldi.
Şuradan da gelmişler Hasan abi.
Gördüm arkayı.
Ben size dedim araç geldi diye.
Oy canım yok.
Nerede?
Adama bayağı vurdum da. Ben lan başka yerden vurdu ya. Bitiriyor bitiriyor. Beni bitiriyor.
Buradakini vurdum. Arkadan gelen aracı vurdum.
Birini var direkt Hasan abi.
Bana birisi koşabilir mi?
Sisim yok, geliyorum.
Bana birisi gelsin gel.
Orada adam var ya.
Öldüm öldüm ben. Ben ölmek üzereyim.
Adam var adam.
Koşun koşun.
Adam sıkıyor.
Hadi.
Başka yeri bulamadım ya drop'u.
Lan nereden sıkıyor?
Koş koş.
Tepede.
Tut tut tut.
Tamam tutacağım dur.
Karşı tepede Hasan abi.
Buraya bir sisi var mı?
Yok yok.
Hı, helal.
Solda da adam var.
5 önde.
Ben yukarıya doğru çıkıyorum, yavaştan gelin. Helal.
Senin kilini aldım.
Bot oldu Hasan abi. Cam alamam.
Vurduğum bottu.
Yok bot değildi ya. Azeri'ydi.
Bot değil de Hasan abi.
Bot. Ya bot bot gibi ilerliyordu. Türk bayrağı bile koyuyorlar botlara.
Bazı adamlar bot gibi oynuyor.
Lan. Nerede adam?
Karşı taşın orada.
Baydım öndekine.
Canı yoktu ya. Çift TS'ydi. Yere yatmış bak biri.
Oha. Adam çok fena sıkıyor ya. Bitirme ya. Bitirdi beni.
Ya çok açıktasın ha.
Koşabilirseniz belki. Hadi be.
Nasıl koşalım bizi de vurdu ya taşın arkasında. Helal.
Bekle Erdal abi, bekle.
Canım yok, canım yok.
Tamam tamam, sakin ol, sakin.
Tamam tamam.
Ben seni görüyorum.
Ah.
Kıpırdamazsan ağaçta cover'dasın, şimdi açıktasın.
Çok açıktasın sen ya.
Kımıldamasan daha az canın gider. Ben seni tutacaktım zaten. Sis varsa sis at.
Drop var önümüzde. Arka.
Adamlar bitti mi buradaki Hasan abi?
Arka var.
Arkadan adam mı sıkıyor?
Hı hı.
Ben şu tepeye çıkayım da oradan oynayayım. 9 kişi kalmış. 3'ü biziz, 6 kalmış. Birini düşürdüler demek ki hala takım var. Hah.
Aha. Evlerdeler Hasan abi var.
Nerede?
Karşıdalar.
Ben sağdan sağdan gidiyorum.
Buradalar bak.
Hasan abi evlerde de birini gördüm.
Marked a location.
Bir gördüm orada da yok.
Tamam, arkalamaya gidiyorum ben.
Hadi arkala sen onları, ben de bomba atmaya gidiyorum. Üçler, en az üçler.
Bir baygın güzel.
Aa gördüm. Oy sis attılar ya. Emin olmadan sıkmayacağım. Aha birini gördüm. Baydım bir tane. Ben öldüm, ben öldüm.
Hasan abi de baydı.
Enemies ahead.
Tamam.
Adama bayağı vurdum ben. Arkadaşını tutuyor.
Enemies ahead.
Şurada. Şu taşta. Canım çok hızlı gidiyor. Birisi gelebilir.
Ya bir
Help!
Gelemem artık sana.
benim. Dur sakin ol. Geliyorum. Dur orada dur orada dur. Hem ölüyorsun hem geri atıyorsun. Benim de bir şey telefon kapıyor.
Güzel mi Hasan abi bunlar?
Gittiler olur mu? Önümdeki taşta da.
Ay yok önümde.
Heh.
Canı yok. Canı yok. Tamam. Son 3.
Bu 4 kişi miydi bunlar? 3 müydü?
Oraya sis attım bir tane.
3'lerdi.
Bunlar 3 kişiydi Hasan abi galiba.
Ben 3 kilo aldım ya. Ben 3 kilo aldım ya buradan.
Evet Hasan abi sen 9.
Bu 6x sonunda ya.
3 daha alırsam video geldi. Alperen.
Efendim.
Heyecanlanıp da bizi de heyecanlattırma. Maskara mı var, seri söyler misin? Var tabi kardeşim, görmüyor musun? Alperen Akın. Ne? Ayberk Akın, pardon. Alperen dedim. Ayberk.
Maskarayı fullledin mi?
Yok valla daha 4 bile yapamadık kardeşim benim be. Para yok işte. Millet benden Royal Pass istiyor. Bende para yok. 7 tane şey lazım.
Abi. Aldığım gibi duruyorum.
Malzeme lazım. Yok 2 level.
Hiç yükseltmedim.
Yok 2 level, 2 level. 7 tane materyal lazım işte, sandık bekliyorum. Sandık gelsin. Daha adamları geçen gün izliyorum. Adama 20 defa şey çıkıyor. R98 anasını satayım. Biz açsak bir defa çıkmaz. Heh.
Aha.
Ha,
Sıkıyor.
Aha.
İleride mi? Çatışıyorlar.
Yapma be. Katletmeyin birbirinizi ya. Heh.
E, gördü adamlar, sıkayım mı?
Hasan 25 önünde uzak.
Sıkın. Bence.
Nasıl yemedin?
Sen abi sıksınlar mı?
Sıksın lan.
Sıkın dedim.
Yedi bir tane. Canı yok.
Enemies ahead.
Göstermiyor ki bay şey yap.
Bunlar ayrıldılar ama ha biri bana deniyor.
Oraya nasıl çıktın ya?
Evin içine gir.
Daha adamı bir göreyim.
Ay.
Sol önümüzdeki taşın önümüzdeki evin çatısında.
Nerede?
Enemies ahead.
Sen öbür tarafa geç bence.
Diğer adamı görmem lazım.
Oy.
Evet, arkaya git hemen.
Benim için gelmeyin. Benim için gelmeyin.
Yok gel git git git. Git tut. Sis atarak git.
Aa, sisim yok ki.
Bak gitmen iyi oldu.
Hah helal.
Elinize sağlık.
Hadi bak.
Aa,
14 kill, 15
Hadi bak.
Video çıktı mı?
yapamadık. Güzel maç.
14 kilmi.
Hadi bak.
Aynen. Kral oynuyor.
Hay YouTube.
Ben.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Videonun başında da söylediğim gibi her gün saat 9'da canlı yayındayız. 8.30-9 arası. YouTube'da da açıyorum bu canlı yayını. Nimo TV'de de açıyorum. İkisinden de katılabilirsiniz. Bize destek vermek istiyorsanız yayınlarımıza katılırsanız iyi olur. Yayınlar UC ödüllü odalar şeklinde oluyor. Katılırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.